Kur'an bir güneş gibi doğunca hiç olmazsa olumsuz ön yargıları olmayanların nazarında o güne kadar bütün ufukları karartan küme küme bu bulutlar dağılıp gitti ve varlığın o güzellerden güzel endamı ortaya çıktı. Ne oldu bakın, Kur'an nazil olunca Kur'an'ın aydınlığında eğer insanların ön yargıları yoksa Kur'an'ın ışığı, güneşi aydınlatınca varlığı bu sefer bulutlar dağılmaya başladı ve varlığın güzeller güzeli endamı ortaya çıktı. Yani Kur'an'la kainat aydınlandı, Kur'an'la eşya ve hadiseler aydınlandı, Kur'an'la insan aydınlandı, çıktı ve bütün eşya sadece okunan değil, aynı zamanda zevk alınan bir kitabın paragrafları, cümleleri, kelimeleri haline geldi. Okunan ve zevk alınan, bilimlerin diliyle okursunuz, bütün eşyayı okursunuz, kainatı okursunuz, sadece okumakla kalmazsınız. Ondan zevk alırsınız. Çünkü okuduğunuz her şeyin aynı zamanda büyük bir kitabın bir paragrafı, bir satırı, bir kelimesi, bir cümlesi olduğunun idraki içerisinde onu bütüne bağlayarak, o kitabın manalarıyla anlamlandırarak okursunuz. Onun sesinin duyulmasıyla, Kur'an'ın sesinin duyulmasıyla gönül gözlerine nurlar indi. Gönül gözlerine. Ve o ruhlarda köpürdü duygular, o köpüren duygular da o duygulara tercüman olan diller de ışık türküleri söylemeye başladı. Nedir o ışık türküleri? Kur'an'dan alınan ilhamla eşya ve hadiselerin okunması. Kur'an'ın ilhamıyla kendi asrımızın, yaşadığımız asrın problemlerinin çözülmesi, hep ümit soluklanması, hep ahirete ilişkin manalar görünmesi ve onların bu dünyayı aydınlatması. Evet, köpürdü, duygular Kur'an'la köpürdü. Ve köpüren duygularla şu diller artık, diller hakikatlere tercümanlık, o duygulara tercümanlık yapmaya başladı ve ışık türküleri işte o zaman söylendi. Düşünün Hazreti Mevlana'nın Mesnevisine bakın, Mesnevi bir ışık türküsüdür aslında. Füsusul Hikem'e bakın Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin, o bir ışık türküsüdür. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatına bakın, o bir ışık türküsüdür. Bediuzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatı, sözler, mektubat, lemalar, bakın lemalar adı bile ışık. Işık türküsüdür. Şualar bir ışık türküsüdür. Ve Hoca Efendi'nin Pırlanta serisi, Kalbin Zümrüt Tepeleri ışık türküleridir. Neden? Onunla, o Kur'an'la gözler aydınlanmış, gönüller nurlanmış, duygular köpürmüş. Hoca Efendi'nin köpüren duyguları Ve diline ışık türküleri olarak aksetmiş. Evet, biz Cenab-ı Hak bize de ışık türküleri söylettirsin inşallah bu Teala. Bütün kelimelerimiz ışık türküleri olsun.